İnsanlardan kaçan ve yalnız yaşamayı tercih eden ihtiyar adama sorarlar. Sürekli yalnız olmaktan sıkılmıyor musun? Yalnız değilim, der ihtiyar adam. Yapacak çok işim var. 2 şahin, 2 kartal, 2 tavşan, bir yılan, bir eşek ile bir arslanı eğitmek ve evcilleştirmem gerekiyor. Ama senin etrafında hiç hayvan göremiyoruz, neredeler? Dediler. Onlar içimizde yaşayan hayvanlardır, dedi ihtiyar ve açıklamaya başladı. 2 şahin var. Gördükleri her şeye saldırıyorlar. Onlara iyi kötü, faydalı zararlı şeyleri ayırt etmeyi öğretmeliyim. 2 şahin benim gözlerim. 2 kartal dokundukları her şeyi mahvediyor, yaralıyor, parçalıyorlar. Onlara hizmet etmeyi ve zarar vermeden yardım etmeyi öğretmeliyim. 2 kartal benim ellerim. Tavşanlar her zaman korkaklar, kaçarlar ve saklanırlar. Onları sakinleştirip zor durumlarla başa çıkmayı öğretmeliyim. Beladan kaçmayı değil. 2 tavşan benim ayaklarım. En zor kısmı yılanı izlemek. Sıkı bir kafeste güvenli bir şekilde kilitli olsa da her zaman saldırmaya, sokmaya, yakın olan herkesi zehirlemeye hazır. Bu yüzden onu sürekli kontrol edip disipline etmeliyim. Yılan benim dilim. Eşek herkesin bildiği gibi çok inatçı, sonsuza kadar yorgun ve işini yapmak istemiyor. Bu yüzden ona şükretmeyi ve akışta olmayı öğretmeliyim. Eşek benim vücudum ve sonunda kral olmak ve herkese emretmek isteyen bir arslanı evcilleştirmem gerekiyor. Aslan gururlu, kibirli ve dünyanın kendi etrafında dönmesini istiyor. O arslanı terbiye etmeliyim. Arslan benim egom, yani nefsim. Gördüğünüz gibi yapacak çok işim var.